Alemler ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Bakalım kime nasıl bir katkım olabilir? Evet arkadaşlar, size nasıl bir katkımız olabilir? Haydın bro. Hocam, size canlı yayında teşekkür etmek istiyorum. Evrensel şifa dili. Canlı yayın alalım.
Merhabalar hocam. Alemler ötemiz sonsuz olsun.
Selamlar, saygılar.
Selamlar, saygılar bizden hocam.
Amin. Ya ben sizin hani Instagram isminizden çıkaramadım sizi.
Siz...
Lütfen isminizi söyleyin.
Evet. Nurdan Göktaş hocam, İzmir'den.
Tamam, Nurdan Hocam.
Hatırladınız.
Tabii ki siz büyük ihtimalle Mart ayında eğitim aldınız İzmir'den de.
Canım. Evet, evet hocam, evet hocam.
Pek çok hem ailenizde de pek çok şifalara sizi vesile oldunuz.
Çok şükürler olsun. Birinci modülü, ikinci modülü ve üçüncü modülü aldım. Heyecanla bekliyoruz. 4 ve 5'e inşallah adım atacağız sayenizde. Ama her gün uyandığımda, şimdi güzel bir grubumuz var ve o grupta da her gün binlerce insana sayenizde şifalara vesile oluyoruz. Oradaki insanlar da size inanılmaz müteşekkirler. Eğitmen arkadaşlarımız var. Hiç konuyu bilmeyen arkadaşlarımız var ama inanın hocam her sabah kalktığımızda bu kadar güzel bir ilmi almanın mutluluğunu yaşıyoruz her sabah sayenizde.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Çok çok mutlu oldum sizden.
Defalarca haftada bir ya da 20 günde bir yaptığınız güzel çalışmaların, vesile olduğunuz güzel çalışmaların haberini alıyordum. O beni çok mutlu ediyordu ve siz bu güzel haberleri paylaşıyordunuz bizimle.
Evet hocam.
Şimdi bu paylaşımınız daha da hoşuma gitti.
Çok şükür.
Sizler daha geniş bir kitle olarak pek çok insanın şifasına vesile oluyorsunuz. Bugün bunu duydum. Elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun Sayın Hocam.
Sağ olun hocam, sağ olun. Sayenizde ve insanlar da artık bu ilmin ne olduğunu öğreniyorlar. Kimin tarafından keşfedildiğini çok iyi biliyorlar. Sayenizde herkes çok mutlu. Alanlar da, almak isteyenler de şükürler olsun böyle güzel bir ilmi. Bu yaşadığımız beşeri dünyanın içinde bize nasıl bir yaşamın olduğu, nasıl bir bilginin içinde olduğumuzu öğrettiniz. Yani bu yüzden teşekkür etmek istiyorum. Her şifalanmaya vesile olduğum an dönüp size teşekkür ediyorum ve şükrediyorum varlığınıza. Gerçekten hocam.
Varlığınızı Allah razı olsun. Ve şunu da sizden mesajlarınızdan duymuştum. Eşiniz de eğitimi çok beğenmiş. Nasıl eşiniz, çocuklarınız eğitimden hangi faydaları gördüler ve ne düşünüyorlar?
Söyleyeyim hocam hemen. Hocam, sizinle eğitime başladığımız zaman biliyorsunuz öncelikle kendi rahatsızlığım vardı ve bütün arkadaşlara bunu anlatıyorum örnek olarak. Diyorum ki bu ilmi araştırarak Refik hocamı bulmamın tek sebebi önce insanın kendindeki sıkıntılar oluyor. Ve o sıkıntıların giderin
Ama unuttum, sizin rahatsızlığınız neydi?
söyleyeyim hocam, bende şey vardı, rahmimde miyom vardı ve bunun normalde ameliyatla alınması gerekiyordu. Biz pandemi dönemindeydik biliyorsunuz tam o zaman. Bu miyom alınmak üzereydi ama biz onu biraz sizinle çalışmalarda küçülttük. Sonra ben eğitimimi yarım bırakmıştım. Bundan dolayı ameliyat oldum, geri döndüm ve eğitime devam ettim. Ama o bir vesileymiş hocam. Yani sizle buluşmama bir vesileydi diyorum. Ve çok sizin öğretilerinizle o kadar kolay, o kadar rahat bir ameliyat atlattım ki. Normalde çok ağır bir ameliyat. Hani bütün hocalarım dahil şunu söylediler. En az 3 hafta kişi yatıyor bu ameliyatta ve ben ertesi gün ayaktaydım hocam.
Yani her şeyin bir hükmü var. Yaradan öyle o yoldan gitmemi buyurdu. Ama sizin ilminizle de çok hafif atlattım. Çok rahatladım. Ve ondan sonra da eşimin kulağına vesile olmuştunuz. Bilmem hatırlar mısınız? Zarını yenilemiştiniz ve hala çok rahat ediyor. Hep kulaklarınızı çınlatıyoruz ve bütün ailemdeki kulak zarlarını onardım. Vesile oldum hocam sayenizde. Teşekkür <laughs> ediyorum.
Allah razı olsun. O zaman daha önce banyo ettiklerinde kulaklarını tıkıyorlardı. Şimdi tıkamıyorlardır. Daha önce belki
Tabii. Hayır hayır denize. Tabii. Tabii hem banyo yaparken tıpayla banyo yapıyorlardı hem de abim de eşim de denize gittiklerinde kulak tıpalarını takıp öyle dalıyorlardı denizde. Yüzme o şekilde yüzüyorlardı. Şu an hiçbir şekilde aparat kullanmadan rahatça banyo yapıp denizde yüzebiliyorlar, dalabiliyorlar. Şükürler olsun. Bununla beraber biraz önce de yani günün neredeyse 24 saatini şifalandırmalarla geçiriyoruz. Allah'a şükürler olsun. Biraz önce de sigara içen bir arkadaşımızın hocam bir meditasyonla şifasına vesile olduk. Ve ben dedim ki arkasından, ya dedim lütfen bir sigara içer misin? İnanın hocam sigaradan öğürdü böyle. Yani daha dumanını alırken demeye başladı kadıncağız. Ondan sonra yanaşmadı bile yani hiç yakınına. Bu da çok güzel bir şey bizim için. İnanılmaz güzel böyle her gün sabah kalkıyoruz bir mutlulukla. Öğlen bir şifalanmanın mutluluğu. Akşam bir şifalanmanın mutluluğu. Bundan daha güzeli nasıl olur hocam?
Allah razı olsun ve size başka bir şey daha o ilk günden beri fark ettim. Siz gerçekten yaptığınız her şeye hakkıyla karşılık veriyorsunuz. Mesela nedir? Bu şifaları vesile oldunuz. Bunları doya doya, bundan keyif alarak bunu anlatıyorsunuz.
İnanılmaz.
Ve bugüne kadar hangi faydasını gördüyseniz hemen bana mesajla sarıldınız, mesajla o güzel haberleri duyurdunuz. Hocam şu şifaya vesile olduk, şuna vesile olduk. İşte bu sizin şu anda zaten yüzünüzden belli.
Evet.
Hem o tebessüm, hem o heyecan, hem de o kalbinizin güzelliği. Kimin şifasına vesile olabilirsem daha mutlu olurum ifadesinin ta kendisi bu şu an sizin yüzünüzde.
Sizin bir anlatımınız vardı. Hep hiç unutmuyorum onu. Bu yolda dilenci oldum demiştiniz. Hatırladınız mı hocam bize eğitimlerde?
Tabii.
Ve ben o dilenciliği yaptım hocam.
Ha.
Yani insanlar garipsese de herkese bir yerin ağrıyor mu? Bir rahatsızlığın var mı? Gruplarda herkesi aradım hocam.
Ha.
Yani rahatsız olan herkesi arıyorum hiç çekinmeden ve insanların şifasına vesile olmaya çalışırken de ben kanal değildim bu arada hocam. Size bunu da söyleyeyim hatırlıyorsanız eğitimde, ama artık kanalım hocam.
Ha. O da çok güzel çünkü pek çok arkadaşımız soruyor hocam.
Evet.
Biz şimdi kanal değilsek sonradan kanalımız açılır mı? Ben kendime
Eğitim verdiğim,
örnek veriyorum. Benim kanalım açılmadı. Fakat benim kanalımın açılmasını ben istemiyorum. Bu böyle devam edecek. Şu, ülkemizde 3 yıl önce yaptığım tespit şuydu. 100 kişiden 30'u kanaldı. Ve şimdi 100 kişiden 60'ı kanal. Bu dünyada böyle kendiliğinden açılan bir yüksek enerji. Kanallık kendiliğinden açılıyor.
evet.
Dolayısıyla sizin kanallığınızın varlığını şimdi duydum. Çok mutlu oldum. Ve arkadaşlar,
Ve hocam ben eğitim verdiğim, özür dilerim hocam, eğitim verdiğim kişilere de şunu söylüyorum.
estağfurullah.
Hani sakın kanalım diye, değilim diye hani üzülmeyin. En başta örnek benim diyorum, ben kanal değildim. Ve hiçbir şekilde karanlık bir yüzey görüyordum. Başka hiçbir şey yoktu ama şu an onu da nasıl açtığımı da arkadaşlarıma, eğitim verdiklerime örnekle söylüyorum.
Söylüyorsun.
Sizlere de söyleyebilir miyim hocam?
Evet, bütün herkes de dinlesin, bütün herkes de uygulasın.
Çalışmaları, tabii ki çalışmaları yaparken hocam, hani o dilenci kısmı var ya hocam, dilenci kısmı. İşte ben o dilenci kısmını gerçekleştirirken canı gönülden çalıştım. Yani inanılmaz istedim ve her seferinde şunu yaptım. Sizin bir örneğiniz vardı. Işığa bakın ve ışığı gözünüzde canlandırın. Çok basit. Baktım mesela şu fincan, ışıkta baktım, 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 bıraktım ve o görseli gözümün önüne akmaya başladı. Ve bunu gün içinde yapa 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 bir baktım ki ben her şeye baktıktan sonra gözümü kapatıyorum ve görebiliyorum. Özellikle bunu ve herkese de farklı aktığını gördüm hocam. Yani sizin ilminiz herkese meditasyonla, mesela beni yönlendirmeye çalışıyordu diğer eğitmen arkadaşlarımız bazen, işte şöyle görelim böyle, yapamıyordum, olmuyor. Hayır dedim. Bana öyle gelmiyor. Ben gözümü kapattığımda bana nasıl geliyorsa ben onu o şekilde düzeltiyorum ve birinin müdahalesine izin vermiyordu benim görselim.
Bu çok çok güzel oldu şu an. Hem bizim eğitimimizi alan hem eğitimimizi almamış herkes bu uygulamayı yapsın. Eğer kanal değillerse birkaç gün bunu uygulayın. İnşallah kanallarınız açılır. Arkadaşlar,
Kesinlikle açılır hocam.
Nurdan Hanım'ın söylediğini biraz daha irdeleyelim. Bir işi arzuyla tekrar tekrar ona sarılarak, onun peşini bırakmadan gayret içerisinde sürdürmek neticesinde buna ulaştı. Dilencilik dediği bu. Ve arkadaşlar ben bundan 8 sene önce Adana'nın bakın nerelerinde dilencilik benzeri bir şey yaptım. Sebze halinde. Sebze halinin yanında otogarla sebze halinin arasında toptancılar sitesi var. Sonra oto tamirciler sitesi var. Sonra Yüreğir tarafında yine Atiko toptancılar sitesi var ve mobilyacılar sitesi var. Ben oralarda 2 yıl boyunca, belki 3 yıl boyunca sabahtan akşama kadar tek tek kapı kapı dolaştım dükkanları. Kapıyı çalıyordum. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Tikli birisi var mı diye soruyordum oradakilere. Onlar dilenciye alışmışlar, hani Allah rızası için yardım et diyen birine alışmışlar ama kapı kapı dolaşıp da tikli biri var mı? Tikini yok hadi, böyle bir şeye alışmamışlardı. Diyordu ki tikli biri yok. Hemen onun yanında öbür kapıya gitmek, öbür kapıya gitmek, öbür kapıya gitmek, hiçbir kapıyı atlamadan gitmek o kadar zor bir duygu ki. Çünkü adam şimdi sizin yanınızda duruyor böyle, dükkan sahibi. Ve şöyle düşünüyor, bu adam deli mi diyor. Yok, limon dediğinde adam tiki olacakmış, vermeyecekmiş. Onların düzelmesine vesile olacakmış. Böyle, bu nasıl bir şey diye dükkandan kapıdan bakıyordu bana böyle. Deliymişim gibi. Vallahi hiç bunu gocunarak, gocunmadım bundan, dilenci gibi görmesine de gocunmadım. O dükkandan öbürüne, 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 öbürüne. O tamirciler sitesini belki 15 günde, belki 20 günde ancak bitirdim. Ve arkadaşlar günde 10 tane ya da 15 tane tiki olan arkadaşa rastlıyordum. Birisi tırnak, birisi saçıyla oynuyor, birisi limon dediğinizde dayanamıyor. Tepki gösteriyor. Öbürüne dokunduğunuzda küfrediyor, gülüyor. Böyle 3 sene boyunca Adana'da dolaştım. Tek tek kapı kapı çamurda, tozda, güneşin altında, soğukta, her şekilde 4 mevsimde vardı. Sonra İstanbul'da Kartal'dan ta Fenerbahçe Stadyumu'na kadar minibüs yolunu tek tek, galiba o benim bir haftamı aldı. Tek tek dükkanları dolaşmak. Sonra Maslak'ta Hacı Osman taraflarında bir sanayi sitesi var. Orayı, başka yerleri hep böyle dolaştım. Neyse. Yani arkadaşlar şu anda bu kadar kolay çalışmalar yapıyoruz ya. Vallahi dilencilik gibi sokaktan süpüre süpüre topladım getirdim bunları.
Hocam iyi ki hayallerinizden vazgeçmemişsiniz.
Allah razı olsun. Ve Sayın Hocam, bu güzellikleri, yaptığınız çalışmaları ve dünyanın ve evrenin faydasına yaptığınız bu çalışmaları bizimle paylaştığınız için size teşekkürlerimi sunuyorum.
Sizden Allah razı olsun hocam.
Allah sizden razı olsun.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani uzun zamandır hocama teşekkür etmek istiyordum ve bugün nasip oldu hocam. Gerçekten herkesin önünde ilminiz için, öğretiniz için, bu güzellikleri bütün insanlara yaydığınız için, ayrıca şifalanmalara burada saatlerce uğraşıp insanların şifalanmalarına vesile olduğunuz için, bunun dışında hiçbir şey ayırt etmeden bütün saatinizi, zamanınızı, her şeyinizi bu ilme verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ve Amerika'dayken de o hani siz yemek yerken şifalara vesile oluyordunuz ya hocam. O yazı yazan arkadaşlara sadece şunu söylemek istemiştim. Sizin yemeğinizle ilgili çok içimde kaldı, onu söyleyemedim. Bir insan yediği yemeğin de vaktini şifalanmaya ayırıyorsa binlerce teşekkürü hak eder o insan.
Lütfen.
Yani bunu düşünemeyecek kadar artık aciz olmuşuz. Hiçbir şey söyleyemiyorum. İçimde kalmıştı hocam. Biraz böyle şeyim, söylemek zorundayım, kusura bakmayın.
Allah sizden razı olsun.
O yüzden çok teşekkür ediyorum herkesin adı hocam.
Ve demin söylediniz ya, hiçbir fark gözetmeden herkese yardımcı oluyoruz. Tek bir fark gözetiyorum.
Kesinlikle.
Kalbi temiz olanları onların şifasına vesile oluyorum. Kalbi temiz olmayanları şöyle ayıklıyorum. Diyorum ki arkadaş kusura bakma.
Vallahi cansınız hocam. Hiçbir şey söylemiyorum. Sadece gerçekten gönülden sevgimi ve saygımı iletiyorum. Her gün şunu bilin. Bu ilmi bana öğrettiğiniz için teşekkür eden bir Nurdan var deyin yani. Ben çünkü her gün, her sabah, her akşam size teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükrediyorum.
Varlığınıza şükran, Allah razı olsun Sayın Hocam. Eğer bu Facebook ya da Instagram grubuysa grubun adını buradan söyleyin. Yani herkesin şifasına vesile olduğunuz o yeri.
Hocam siz biliyorsunuz zaten Refik Korkmaz Eğitmenleri diye Gülistan Hocam'ın açtığı grubumuz bizim grubumuz. Bütün eğitmenlerin toplandığı grup, Şıvgın grubumuz var bir de.
WhatsApp'ta mı bu? WhatsApp'ta mı, Instagram'da mı, Facebook'ta mı?
Bizim yok, bunlar WhatsApp'ta, Instagram'da Evrensel Şifa diye zaten geçiyor benim
Evrensel Şifa arkadaşlar, duydunuz.
Evrensel Şifa diye geçiyor hocam. Ama en önemlisi biz her şeyin üstünde Refik Korkmaz eğitimlerini üstün tutuyoruz. O isim bize yetiyor hocam. Başka isme gerek kalmıyor. <laughs>
Allah razı olsun. Sayın Hocam, bizim eğitimlerimizi sizden almak isterler, eğitimlerimizle ilgili size sorular sormak isterler. Eğer isterseniz telefon numaranızı verin, ulaşsınlar.
Olur hocam, tabii ki söylerim. Evrensel Şifa Dili, Refik Korkmaz Eğitimleri, Bilinçaltı, Sembol Dili, Mucizeler Dili dediğimiz birinci, ikinci, üçüncü modülü veriyoruz. İnşallah 4 ile 5'e nasip olacak hocam.
Amin.
Nurdan Göktaş ismim. 0554 307 0984 numaram. Ulaşmak isteyenler ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum hocam.
Allah razı olsun Nurdan.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Varlığınıza şükran hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ailenize ve bize saygılar sunuyorum. Alemler ötemiz sonsuz. Hepinize alemler ötemiz sonsuz olsun.